Ben maratona çıktığınız yolun çok çetin olduğunu size anlatıyordum. Sizi bekleyen işler adına mesuliyet ve mükellefiyet hukuku sınırlarını gözünüzün önüne sermek için bir dertli, sinesi delik birisi olarak bir ahu elin olup, bir iniltili çığlığı olup huzurunuza geldim ve bu arada inkisarımı dile getirdim. Bunu da benim insanlığıma verin. elli senelik bir türlü kabuk bağlamayan yarama verin. Zannediyorum sizin de o kadar yaranız var. Vardır. Hazreti Muhammed cemaati olup da yaralı olmamak mümkün değil. Vardır. İnliyorsunuzdur. Geceleriniz onun şahidi olsun. Ben de hakkınızda hüsnü zannımın şahidi olacağım. Bana o kadarcık iki kelimecik konuşma fırsatı veriniz. Şahidi olacağım. Bilenin iradelerinizle, bilenin iradelerinizle. Yolun çetinliğine rağmen hadiseler karşısında pes etmeyin. Hadiseler karşısında pes etmeyin. Çokları bir miktar yürür de bu yolda. Dönemecin birinde başlarına gelen şeylerle bıkar. Tedbir der, ihtiyat der, teyakkuz der, kenara çekilir. Etliye sütlüye karışmazlar ve rahat ederler. Ama yol bu değildir. O böyle yapmamıştır. Onun yapmadığı şeyleri makul görmeden, şeytandan Allah'a sığınıyor gibi Allah'a sığınırım. O ihtiyat değil, irtidattır. O tedbir değil, geriye gitmektir. O teyakkuz değil, gaflete dalmaktır.
Bin dönemeç karşınıza çıksa sarsılmadan hep aynı şeyi söyleyeceksiniz. Bir güfte bestesini siz yapacaksınız. Çıktık dikenli yollara, dönmemeye karar verdik geriye. Bestelenir mi bu bilemeyeceğim. Çok yakışıklı bir şey olmadı. Ama şu andaki hissiyatımın ifadesidir. Çıktık dikenli yollara, çıktık dikenli yollara. Söz verdik Allah'a, söz verdik Allah'a. Geriye dönmeyeceğiz, geriye dönmeyeceğiz. Bizim bestemiz olsun. Dönersek kalleşiz. Dönersek kalleşiz. Söz verin. Ancak o zaman, ancak o zaman mesafelerin canını okuyacağız. Ancak o zaman yollar dürülecek. Ancak o zaman aşılmaz köprüler geçilecek. Ancak o zaman dağlar, dereler, tepeler, kemerbeste ubudiyet içinde bel kıracak, boyun bükecek, geç diyecek. Tepeler dümdüz olacak, dümdüz yerler pürüzsüz olacak. Ama azmetmek lazım. Feleğin vefasızlığına rağmen, semeyin vefasızlığına rağmen, dostun vefasızlığına rağmen, düşmanın tecavüzüne rağmen söz verecek ve dönmeyeceksin. Söz verecek ve dönmeyeceksin.